P L C'yi size detaylı bir şekilde anlatmak üzere video çekmiştim. Ee, bu dersimde ise teorik bilgilerini vermek istiyorum. Arkadaşlar G M T P L C, G M T C N T markası firmasının, e, G M T'nin beş ana ürünü olan P L C, H M I, A C sürücü, servo sistem ve endüstriyel haberleşme ürünleriyle müşterilerin çözüm ortağı olan bir ticari markadır. Ve sanayide birçok alanda, e, G M T ürünleri kullanılmaktadır arkadaşlar. G M T P L C'nin özellikleri, C P U modellerinin ve genişleme modüllerinin tüm özellikleri tanıtılmaya çalışmak, çalış-, e, çalışılmıştır bu slaytlarımızda. C P U'nun özellikleri. Arkadaşlar C P U modülleri kendi terminallerinden veya kendisine bağlı genişleme modüllerinden veri alan ve yükleyen programa göre çıkışlarını kontrol eden ana birimdir. E, giriş çıkış kapasitesi arkadaşlar modellerine bağlı olmak üzere on beş ya da on yedi giriş çıkış kapasitesine sahiptirler, e, G M T P L C'ler. Bu kapasiteyi genişleme modülleri yani input output modülleri kullanarak iki yüz yetmiş dörde kadar çıkarmak mümkün. Bir C P U modülüne en fazla on altı adet genişleme modülü takılabilir arkadaşlar. Haberleşme portları tüm C P U modellerinde Ethernet portu, U S B portu, R S iki yüz otuz iki ve R S dört yüz seksen beş seri haberleşme portları bulunmaktadır arkadaşlar. Haberleşme portları dediğimiz gibi tüm modellerinde Ethernet, U S B ve R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz seksen beş seri haberleşme portu bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, bunları buradan okuyabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlatmaya gerek yok. Daha sonra bazı modellerinde arkadaşlar, mesela bendeki model, size tanıttığım model yüz doksan altı T idi. Bunda gerçek zaman saati yani R T C yok. Bazı modellerinde P L C programlarında gerçek zaman ve tarihe göre işlem yapılmasını sağlayan gerçek zaman saati vardır arkadaşlar. Ee, bizim kullandığımız, benim kullandığım modelde yok. Kullanımı ise C P U modellerinin, modüllerinin P L C'nin C P U'su başka bir ekipmana gerek kalmaksızın tek başına çalışabilmektedir. Çevrim hızı ve kap-, program kapasitesi tüm serilerde aynıdır. yirmi dört volt D C voltaj ile beslemesi yapılır ve D I N ray üzerine klemensli yapısı olur, o, D I N ray üzerine monte edilir ve klemensli yapısı da kullanımını kolaylaştırmaktadır arkadaşlar. G M T P L C'lerin ve servoların, servo sistemlerinin, haberleşme sistemlerinin, aklınıza gelebilecek tüm software'lerin yani yazılımları G M T'nin kendi internet sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kullanıcıların kullanımına ücretsiz olarak sunulmuştur.
Yazılım yükleme ve testi için G M T Suite programı ile P L C arası haberleşme aşağıdaki yöntemlerle gerçekleşebilir. Bağlantı Cat beş Ethernet kablosu ile yapılabilir. Mini U S B ile yapılabilir. Ve P L C Ethernet kablosu P C'nin bulunduğu network ağındaki switchlere veya hub'lara bağlanabilir arkadaşlar. Ağda birden fazla P L C var ise bağlanılacak P L C'nin M A C adresi o listeden seçilmelidir. Çok önemli arkadaşlar. Her P L C'nin M A C adresi C P U'nun üzerinde yazmaktadır arkadaşlar. Teknik özellikler, bakın burada görüyorsunuz, beslemesi biraz büyütelim. Beslemesi yirmi dört volt D C artı eksi yüzde on beş, e, toleransı var. Gücü maksimum üç watt şeklindeymiş. C P U işlemi on iki nanosaniye komut burada görüyorsunuz. Programlama dili G M T Suite Ladder yaz, e, pardon, G M T Suite Editor yazılımı ile Ladder metodu kullanılıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi özelliklerini vermiş arkadaşlar. Mesela analog girişleri bir adet on volt D C veya, e, sıfır yirmi dört yirmi miliamper analog giriş on iki bit çözünürlükte. Analog çıkışta bir adet yirmi miliamper, sıfır yirmi miliamper analog çıkış burada vermiş bize on dört bit çözünürlükte. Mesela bu modelde dijital çıkışlar altı adet tri-, transistör çıkışı, e, dijital girişlerde dokuz adet yirmi dört volt D C girişi N P N veya P N P. Bizim yüz doksan altı T'mizde neydi? dokuz adet N P N veya P N P girişimiz vardı. altı adet de transistör yirmi dört volt D C çıkışımız vardı. Transistör çıkışları neydi bizim için? Hızlı pulse çıkışları için frekansımızı ayarlamamıza yardımcı oluyordu. Eğer röle çıkışı olsaydı biz pulse çıkışı alamazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada, e, bazı modellerin özelliklerini vermiş. Mesela bakın dört yüz doksan altı T modelinde analog giriş varken yüz doksan altı T modelinde analog giriş ve çıkış yok. Mesela bunda yüz doksan altı T'de, e, R T C'de yani gerçek zaman saati de yok arkadaşlar. Bu şekilde hangi model hangi işimize, e, işimize yarayan modeli buradan kendimiz kullanacağımız projemize göre seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada Ethernet portumuz var. Burada gir-, input girişlerimiz var. Burada analog giriş çıkışımız var. Burada nedir? E, dijital çıkışlarımız var. Burası besleme kısmımız, mini U S B kısmımız. Burası bizim için nedir? R S iki yüz otuz iki haberleşme portumuz. Burası R S dört yüz seksen beş haberleşme portumuz. Bunlar ise arkadaşlar şu üstteki P L C'nin enerji L E D'i. Alttaki şu beş numarayla gösterilen üç adet L E D var burada. Bu beş numarayla gösterilen ortadaki P L C'nin hata L E Di'dir. Bu en altta gösterilen ise P L C'nin run L E Di'dir arkadaşlar. Ve P L C'mizi run moduna almak için burada ufak bir düğmemiz var. Burada da görünüyor zaten.
Bunları tekrar tekrar açıklamaya istemiyorum arkadaşlar. Eğer P L C, ha burada önemli olan bir nokta. P L C'miz eğer run modunda ise buradaki şu run kısmı, yani en alttaki P L C run L E D'i sıfır virgül yirmi beş saniye yanar, sıfır virgül yirmi beş saniye söner arkadaşlar. Eğer P L C'miz stop modunda ise bu run L E D'imiz bir saniye yanar, bir saniye söner. Buradan P L C'nin run'da mı yoksa stop'ta mı olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra P L C'nin dijital çıkış bağlantıları. Arkadaşlar burada P L C'nin dijital çıkış bağlantılarını size önceki videoda zaten, e, pratik üzerinden anlatmıştım. Ortak uçlarına, e, çıkışlarımız yirmi dört volt ise bakın bu X doksan altı L röle tipi olduğu için buna yüz on veya iki yüz yirmi volt alternatif akım da verebiliyor. Ancak biz transistörlü model kullandığımız için kesinlikle girişlerimize yirmi dört volt D C vermemiz lazım arkadaşlar. Buradan ne yapıyorduk? yirmi dört volt D C'yi ortak uçlara veriyorduk. Çıkışlarımızdan ise arkadaşlar ne yapıyorduk? yirmi dört volt D C'mizi alıyorduk. Dijital çıkış bağlantıları tekrar. Daha sonra dijital giriş bağlantıları. N P N tipi bağlantıda nasıldı? Eğer biz girişe yirmi dört volt D C'mizin artı ucunu girersek buradaki girişlerimize, yani ortak uca yirmi dört volt D C'nin artı ucunu girersek buradaki girişlerimizin diğer kısmına yirmi dört voltumuzun eksisini girmemiz lazım ki sistem kendini tamamlasın. Bu N P N bağlantıdır. N P N bağlantıyı şuradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Baş harfi N ise negatif demektir. Demek ki negatif girecek. P N P'de ise neydi? Baş harfi P ise pozitif. O zaman pozitif girecek. Bakın bu sefer de C O M ucuna biz, e, yirmi dört volt D C'mizin eksi ucunu bağlıyoruz. Ve giriş diğer kısımlarımıza ise yirmi dört voltumuzun neyini bağlıyoruz arkadaşlar? Artısını bağlayarak devreyi tamamlayıp girişlerimizi de bu şekilde bağlayabiliyoruz. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha sonra hızlı sayıcı kullanımı var arkadaşlar. Yani enkoder kullanımı. Şimdi ben enkoder kullanımını zaten size nasıl olacağını anlatacağım. Ancak, e, Delta, pardon, G M T P L C'lerde bizim için inputlarımızı, e, üç adet bölüme ayırarak H S C sıfır, yani hızlı sayıcı sıfır, H S C bir ve H S C iki olarak, e, program içerisinden, yazılım içerisinden aktif ederek kullanmamıza imkan sağlıyor arkadaşlar G M T P L C'ler.
O zaman da şu şekilde oluyor arkadaşlar. COM ucuna biz yirmi dört volt D C'mizin eksisini bağlıyoruz. Daha sonra encoder'ımızdan gelen encoder'ı tabi bu yerde yirmi dört volt ile kendisini harici bir şekilde besleme yapıyorsunuz. Encoder'ın çıkışındaki A ucunu sıfırıncı girişe, B ucunu birinci girişe, C ucunu ikinci girişe bağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi üç adet hızlı sayıcı girişimiz vardı. H S C sıfır, H S C bir, H S C iki ve dokuz adet de dijital girişimiz vardı. dokuzu üçe böldüğümüz zaman üç adet H S C girişimiz olduğunu bulabiliyoruz. Pardon arkadaşlar, kayıt kesildi. O yüzden tekrar baştan alalım. Dediğim gibi buraya eksi yirmi dört volt D C'mizin eksi ucunu veriyoruz. Daha sonra, e, encoder'ı kendisini besleyecek şekilde yirmi dört voltumuz ile besliyoruz. Tabi encoder'imizin beslemesi yirmi dört olabilir, on iki olabilir, beş olabilir. Besliyoruz. Çıkışlarımızı da üçlü gruplar şeklinde bağlıyoruz arkadaşlar. Bu bağlamayı size ben program üzerinde anlatacağım. H S C sıfır yani yazılım üzerinden anlatacağım. Burası H S C sıfır hızlı sayıcı bir. Burası H S C bir hızlı sayıcı bir. Burası da H S C iki hızlı sayıcı iki. Her bir H S C için arkadaşlar üç adet dijital girişimiz, girişimiz ayrılıyor. Bunu da software'imizden yani yazılımımızdan ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Analog giriş bağlantıları ise burada bir analog giriş modülümüz var arkadaşlar. Analog giriş ve, e, çıkış bağlantılarımız var burada görüyorsunuz. Bakın buradan gerilim girişini sıfır on volt D C'yi buraya bağlıyoruz. Buradaki akım girişini buraya bağlıyoruz. Ve akım çıkışını da aynen bu şekilde buradan alıyoruz. Buradan da artı çıkış kısmımızı alıyoruz arkadaşlar. Analog giriş bağlantısı bu şekilde. Mesela buraya bir sıfır on volt D C bağ-, sıfır on volt D C bağlamak istiyor isek bakın buraya da beş yüz ohmluk bir direnç kullanmamız gerekiyor. Ethernet bağlantısı, Ethernet portu buradaydı. Haberleşme için Ethernet'imizi buraya bağlayarak, e, P C'mizden de M A C adresini doğru şekilde ayarlayarak bu şekilde haberleşmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada R S iki yüz otuz iki haberleşme portumuz burada. Bu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Burası R S dört yüz seksen beş haberleşme portu. R S iki yüz otuz iki haberleşme portu için arkadaşlar H M I ile kullanıyoruz biz. Bu COM bir ucudur. Bakın burada böyle özel bir kablosu var. R S iki yüz otuz iki ucunu buraya bağlıyoruz. H M I ucunu ise, e, P L C'mizde H M I'mizin giriş kısmına bağlıyoruz. Bu şekilde P L C ve H M I'mizi aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde özel bir kablosu var G M T P L C'lerin. Bakın burada da kodu verilmiş zaten.
Daha sonra burada R S dört yüz seksen beş portumuz var. A ve B kısımları buradan kullanabiliyoruz. Bu şekilde bakın data A, data B. Diğer bu master cihaz ise buradan slave cihazlara bunları yolluyoruz arkadaşlar. Seri haberleşme. Bu şekilde bağlantıları var arkadaşlar. H M I ile bağlamak istersek bakın burada A ve B kısımları var. Buraya bağladığımız zaman A'sını geliyoruz H M I'mizin <clears throat> soketin altısına. Daha sonra B'sini getiriyoruz H M I'mizin soketinin birine ve toprak bağlantısını ise H M I'mizin soketinin beşincisine girersek, yani bu soketi kendimiz de yapabiliriz. Bu şekilde bir bağlantı kullanmamız gerekiyor. Buradan da hızlı pulse çıkış bağlantıları var servo sürücüler için. Bakın burada, e, çıkışlarımızdan ne yapıyoruz? Buradaki sıfırıncı çıkışımızı <clears throat> pardon sıfırıncı çıkışımızı pulse artımıza, birinci çıkışımızı direction artımıza, daha sonra ikinci çıkışımızı ise servo aktif enable'ımıza bağlıyoruz. Daha sonra sıfırları arkadaşlar bakın burada bu arada on, dört yüz yetmiş ohmluk dirençler atıyoruz ki, e, sistemimizde parazit oluşmasını engelleyelim. Bu şekilde sıfır voltumuz ise pulse eksimize ve direction eksimize bağlıyoruz arkadaşlar servo sürücü için. Daha sonra buradaki ortak kom uçlarına ise dışarıdan artı yirmi dört volt D C veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde reset butonuna basar isek ne yapıyoruz? P L C'mizi stop modundan run moduna ve run modundan stop moduna geçirebiliyoruz. <clears throat> Ayrıca reset butonuna basılı tutulduğunda P L C enerji verip on saniye basılı tutulduğunda P L C kendini resetler ve Ethernet bağlantı şifresini bir iki üç dört olarak otomatik ayarlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.